Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle üç Ocak Cuma günü gelecek olan BİM temizlik ve tuvalet gereçlerini göstereceğim. Parex spreyli mop üç yüz doksan dokuz lira. on iki litre mop seti üç yüz yirmi dokuz lira. Mop tutma aparatı elli dokuz lira. Çok amaçlı organizer sepet altmış dokuz lira. Kuka on litre su kovası seksen dokuz lira. Kuka beş litre deterjanlık yetmiş dokuz lira. Hobby Life altı litre saplı saklama kabı yetmiş dokuz lira. otuz sekiz litre çamaşır selesi yüz dokuz lira. Okyanus Home kare siyah yedekli V C kağıtlık yüz altmış dokuz lira. Kapı arkası askılık yüz yirmi dokuz lira. Raf ünitesi üç katlı iki yüz otuz dokuz lira. Standlı ikili sabunluk seti üç yüz kırk dokuz lira. Organizer çeşitleri elli beş lira. beş litre ortadan açılır kapaklı çöp kovası otuz yedi elli. Paslanmaz pedallı çöp kovası yüz doksan dokuz lira. Paslanmaz tuvalet fırçası seksen dokuz lira. Tuvalet fırçası çeşitleri otuz iki lira elli kuruş. Yuvarlak banyo taburesi yetmiş dokuz lira. Süngerli cam silecek otuz yedi virgül elli kuruş. Hifer PowerX şarjlı süpürge dört bin yedi yüz doksan lira. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle.